Bu Abant olayı müthiş olacak.
Affedersiniz arkadaşlar. Evden arıyorlar. Alo? Efendim abla. Hadi ya. Tüh. Ya aslında benim biraz işim vardı ama. Neyse tamam. Yok, yarım saate orada olurum ben. Hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar babaannem aradı. Evde ufak bir problem varmış. Benim eve gitmem gerekiyor.
Ne oldu ya?
Yok canım, önemli bir şey yok. Anlatırım ben daha sonra. Hadi özleyin beni.
Canım istiyorsan ben seni bırakayım.
Yok kuzum yok, hiç gerek yok. Hadi sen kahveni iç, ben taksiyle giderim. Hoşçakalın. Hay ve de bay bay.
Banu'nun işleri işte.
Hem köylü, hem güzel, hem de fakir. Kül kedisinin trajik hikayesi. Bizim Ozan'a da bir iş ver, sonra peşinden koş.
Alo.
Ozan neredesin?
Nerede olacağım kanka? Halamlardayım.
Melisa ben de konuşacağım.
Hı. Ben seni halanlara niye yolladım peki?
Ya Abant falan kafa kalmadı bende ya. Seni aramayı unuttum.
Aferin Ozan, aferin sana. Bana bak, eğer bundan sonra böyle yapacaksan bir daha benim planlarımda yer alamazsın, anladın mı?
Tamam kızma, haklısın. Bir daha olmaz. Ben seni arayacağım.
Ya niye kapattın? Ben de konuşacaktım. Kuzen?
Ya aşağı mı insek ya?
Niye iniyoruz şimdi? Daha yeni çıktık.
Ne bileyim inelim işte ya.
Özgürcüğüm hoş geldin canım, geç içeri.
Hoş bulduk Hacer teyze.
Abi ben çok üzüldüm.
Ne oldu? Otur bakayım şöyle.
Deniz ablama vurmuşlar.
Sen kimden öğrendin?
Biz bugün Hacer teyzemle babama gittik.
Buyurun Ozan Bey. İndik işte aşağı. Oturalım şimdi bu solucan beyle.
Babam aradı mı Hacer teyze?
Aramadı. Hala karakoldalar.
Karakolda mı? Ne işi var karakolda?
Deniz çantasını çaldırmış. Babanla birlikte karakola gittiler. Kız perişan olmuş.
Ah, demek çantası çalınmış. Çok üzüldüm.
Aman bir şey olmaz o taşra faresine.
Ama Deniz ablam çok üzüldü.
Aman bana ne? Ben sana dedim değil mi inmeyelim aşağı diye. Üf, takılacaksak odama çıkalım. Hiç çekemem vallahi o köylünün sızlanmasını. Baksana evde genel yası ilan edilmiş bile.
Sen çık, geliyorum ben.
Benim bu kadar vicdansız olduğuna inanamıyorum Hacer teyze.
Ben de bugün hiçbir şeye inanamıyorum Selvi Boylum. Bir bilsen.
Melih, daha eve gelmemişler. Karakoldalarmış. Yeni gelişmelerle karşında olacağım. Sana söz. Bir daha seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Ay gir Banu gir. Gir de gör şu rezilliği.
Aa, bu ne hal ya?
Ya gamsız yerine musluğu açık unutmuş, bütün mutfak göl.
İrina kim ya? Yine mi değişti gece bakıcısı? <laughs> Hey Allah'ım.
Yeni kendisi. Zarife teyzeye bakıcı yetiştiremiyoruz gibi ben kazık çaktım.
Neyse ablacığım ya, üzülme, hallederiz.
Ay koştun geldin ya. Unutmam ben bu iyiliğini.
Unutma diye yapıyorum zaten.
Kız, Banu, sen mi geldin?
Yok Zarife teyze, ben gelmedim. Gelen hizmetçi olan Banu.
Niye geldin sen bakayım buraya? Ha? Senin menfaatin olmasa yolun düşmez buralara.
Hey Allah'ım ya. Bir insan hem boş boğaz hem pis boğaz olur mu? Oluyor işte.
Banu, duydum dediklerini. Tüh sana terbiyesiz. Bana bak kız Banu. Ablandan ne isteyeceksin sen? Ha? Bana de bakayım bana.
Giy şunları da üstün başın batmasın. Dolapların içine kadar gitmiş su.
Bunlar ne ya? Bunları mı giyeceğim?
Ay kusura bakma, temizlik modasını takip etmeye vaktim olmuyor.
Kızma abla ya. Tamam. Giyerim şimdi.
Of, neden gelmediler hala ya?
Özgürcüğüm, gelirler şimdi. Karakol bu. Sorgusu var, suali var.
Geldiler.
Ne yaptın? Bulundun mu çanta?
Oğlum hemen öyle bulunur mu ya? Bildirdik geldik işte.
Denizciğim nasılsın kızım?
İyiyim Hacer teyze.
Hadi bakalım geçip oturalım hadi.
Az önce kapı çaldı değil mi?
Hı, babamlar gelmiştir.
Ben bir inip bakayım. Merak ettim.
Acıyor mu Deniz abla?
Yok acımıyor Efe'cim.
İyisin değil mi Deniz?
İyiyim.
Denizciğim geçmiş olsun.
Sağ ol.
Enişte yapanları bulabilecek miyiz?
Bulurlar herhalde.
Çok solgun görünüyorsun. Odana çıkarayım mı seni?
Evet ya, iyi olur.
Ha, Denizciğim iyi fikir. Sen yemeğe kadar biraz dinlen.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Enişte ben kaçıyorum. Pelin'e çıktım söylersin.
Söylerim o zaman.
Abi, yaralı kuş eve döndü.
Bahri, bu haberi gözlerinin içine bakarak vermeyi ne kadar isterdim bilemezsin. Ama bu mektup bile sana ulaşmayacak. Bir gün belki. Hani sen hep derdin ya, varlığın içimde ikinci bir can gibi diye. Şimdi benim de içimde başka bir can var. Babasının bizi terk edip gittiğinden habersiz, küçücük bir can. Bugün kalbi atmaya başladı. Ne tuhaf değil mi? İnsan beyninden önce kalbi oluşuyor. Sonra ona sevmeyi öğretiyoruz. Nefret etmeyi, kızmayı, kırılmayı. En çok da kırıldığını unutmuyor kalp. Onu kıranı da. Şimdi bedenimde senin için atan iki kalp var. Biri kırık, diğeri seni hiç bilmeyecek. Meryem.
Allah'ım, sen nelere kadirsin. Senin hikmetine sual sorulmaz ama.
Oo, Banu. Daha baştan pes etmişsin.
Ya abla, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Aman para isteme. Meteliğe kurşun vaziyetindeyim.
Yok yok. Bu sefer başka. Okul Abant'a gezi düzenliyor da.
Gidemezsin Banu. Annem hayatta bırakmaz.
Abla ya, sen söylesen, güzel güzel anlatsan belki annem izin verir. Ya ne olur abla, bütün arkadaşlarım gidiyor. Hem 2 gün bir gece. Yol parası dışında para da istemiyorlar zaten.
Zaten sorun sadece para değil ki Banu. Sanki bilmiyorsun.
Haklısın. Bütün arkadaşlarım eğlenirken bir köşeden sadece onları izlemeye mahkum olduğumu unutmuştum.
Öğretmenleriniz mi götürüyor sizi?
Evet, öğretmenler ve bütün ikinci sınıftaki arkadaşlarım. Neyse, ben banyoya gideyim de küveti temizleyeyim bari.
Aman bırak bırak sen. Alışık değilsin, bir yerlerin tutulur. Tamam tamam, üzülme. Ben konuşacağım annemle. Ümitlenme hemen, en azından bir şansımızı deneriz.
Gerçekten mi abla? Ablam benim!
Tamamdır, her yerim ağrıyor. Oh!
Aşkım.
Aşkım.
Ne yapıyorsun lokum, neredesin?
Buradayım aşkım. Sen neredesin? Beni özledin mi?
Özlemez olur muyum hiç ya? Burnumda tutuyorsun. Ne diyeceğim? Akşam görüşsek mi? Yemek falan yeriz ha?
Ya keşke. Ama bizim taşra faresinin çantası çalındı. Şimdi evde tantana var. Çıkamam yani. Yarın görüşsek?
Olur ama bir şartla.
Neymiş o?
Sana yemek yapacağım.
Tabii. Çok hoşuma gider bana yemek yapman.
Tamam. Önce yemek yeriz. Arkasından da film izleriz, tamam mı? Çok güzel filmlerim var.
Tamam, anlaştık aşkım. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Bu filmin senin filmin olacağını bilmiyorsun tabii Pelin. Üstelik kameraman, yönetmen, ışıkçı, sesçi, hatta montajcı bile. Hepsi benim. <laughs>
Tebrik ediyorum. Bu kadar ileri gidebilecek cesaretin olduğunu düşünmemiştim.
Efendim?
İnsan gençken bütün dünyayı değiştirebileceğini düşünüyor, değil mi?
İkbal Hanım ne diyorsunuz anlamıyorum.
Dikkat çekmek için uydurduğun kapkaç olayından bahsediyorum. Eve bir girdim, herkes perişan. Ama bir beni kandıramadın sen.
Böyle bir durumda numara yapacağımı nasıl düşünürsünüz?
Sen giderken ben geliyordum. Böyle ucuz numaralarla ya Bahri'yi ya da Hacer Hanım'ı kandırabilirsin. Ama beni değil.
İkbal Hanım ben size ne yaptım? Neden hep kötülük yapacağımı düşünüyorsunuz?
Söz konusu sensen her şeyi düşünürüm.
Ne istemiştin Bahri?
Su alacağım.
Bahriciğim, İkbal Hanım nerede?
Yukarı çıktı. Deniz'i öğrendi ya. Geçmiş olsun diyecektir herhalde.
İyi. Pelin'in Özgür odasında. Efe nerede?
Televizyon seyrediyor. Hayrola Hacer? Sende bir gariplik mi var bana böyle geliyor?
Bahri, oturur musun?
Oturayım. Emir büyük yerden.
Sana bir şey sormak istiyorum Bahri.
İyi sor.
Bir dakika.
Ya meraklandırma insanı. Çocuklarla ilgili bir şey mi?
Yok yok. Bahri, biz birbirimizi biliriz değil mi?
Evet tabii biliriz. İyi de nereden çıktı bu şimdi?
Aramızda gizli saklı hiçbir şey yoktur. Değil mi?
Yoktur.
Bahriciğim, ben bugün senin hakkında bilmediğim bir şey öğrendim.
Haksızlık ediyorsunuz İkbal Hanım. Benim kendimi anlatmama fırsat vermeden beni yargılıyorsunuz.
Bak bak, sen şu dillere bak.
Ben size kötü bir şey yapmamışken...
Tamam, uzatma. Hareketlerine dikkat et. Evimin ve ailemin huzurunu kaçırma. Her gün senin başrolünü oynadığın bir hayat yaşamaktan bıktım artık. Ha. Bahriye de İkbal Hanım geçmiş olsun dedi dersin.
Sana süper komik bir şey getirdim bak. Artık yüzün gülsün.
Evet, ne öğrendin?
Bugün Efe ile odanda seni beklerken Efe bir kutu buldu. Ben de içindekileri gördüm. Ve Meryem'in sana yazdığı mektubu da okudum.
Evet. Artık biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Deniz, Meryem'le benim kızım. Of, of.
Öyle dertlenme. Bu da senin bir sınavın.
Bunu sana söyleyemedim Hacer. Aslında kendime bile hala söyleyemiyorum.
Öyle deme ama. Deniz senin kızın. Hem Meryem onu bana da emanet etti.
Sana mı? Yani sen Meryem'le görüştün mü?
Gitmeden birkaç gün önce görüştüm.
Benim için bu adam ne kadar çok yalan söylemiş diye düşündün değil mi?
Yok yok yok. Ben senin nasıl yürekli biri olduğunu, nasıl adam gibi adam olduğunu bilirim. Biz seninle birlikte nelere aştık. Bunu da aşarız elbette. Yeter ki Deniz kızımızın boynu bükük kalmasın.
Hacer, Deniz benim kızım olduğunu bilmiyor. Bunu üç kişi biliyoruz. Sen, ben ve Meryem.
Ne konuşuyorsunuz burada?
Deniz çantasını kaptırdı ya, ona biraz dertlendim de onu konuşuyorduk.
Üzülmeyin Hacer Hanım. Her gün oluyor böyle şeyler. Şanssızlık işte. Ben odamdayım hayatım.
Ben de geliyorum. Zaten bir şey görüşeceğim seninle.
Merak etme Bahri. Bu sır bende saklı kalacak.
Seni dinliyorum Bahri.
Biraz ani oldu ama ben yarın Amerika'ya gidiyorum İkbal.
Yarın Amerika'ya mı gidiyorsun? Niçin?
Hani şu Uluslararası Cerrahi Kongresi vardı ya, başvurmuştum hani.
Ve seni değil bir başkasını davet etmişlerdi.
Oraya gidecek hoca rahatsızlanmış. Onun için beni davet ettiler. Ben de kabul ettim. Zaten vizem vardı.
Bana sormadın bile. Hoş son zamanlarda karar alırken hiçbir şey sormuyorsun, unutmuşum.
İkbal, bu kongrenin benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Senden ricam bu Roma seyahatini iptal etmem ve çocukların başında kalmam.
Benim için de Roma'daki konferans önemli. Mustafa her şeyi ayarladı.
İptal et lütfen.
Bu nasıl bir bencillik? Kariyer yapma isteğimi hiçe saymandan usandım artık.
İkbal, tartışmak istemiyorum. Ben yarın Amerika'ya gidiyorum. Bu Roma meselesini sonra bir şekilde çözeriz. Senden bu konuda anlayış bekliyorum.
Ben okuyunca çok güldüm. Sen de gülersin. Moral olur dedim ama.
Özgür, teşekkür ederim. Ne kadar iyisin.
Deniz bak, kolay değil biliyorum. Ama en azından sana bir şey olmadı. Bir de bu açıdan bak. Bulurlar çantanı, merak etme sen.
Gerçekten bulurlar mı?
Tabii ki bulurlar. Sonra da diyeceksin ki ben boşu boşuna üzülmüşüm. Hadi kalk, bahçede yürüyelim biraz. Hem sana da moral olur.
Sağ ol Özgür ama hiç canım istemiyor.
Tamam, buldum. Ben şimdi mısırları patlatıp geleceğim. Sonra da acayip komik bir film izleyeceğiz.
Deniz gayet iyi, merak etme. Ben yanındayım. Ama ben yanında değilim. Merak etme Deniz. Yanında olacağım. Bir daha sana kimsenin zarar vermesine izin vermeyeceğim.
Mert, ne işin var senin burada? Ya mesaj attım ya sana, Deniz iyi.
Özgür, Deniz'i kendi gözlerimle görmem lazım. Bak anlamıyorsun, eğer ona bir şey olsaydı...
Abi anladım da ya bizimkiler görürse?
Hiç kimse umurumda değil Özgür. Eğer Deniz'i görmezsem çıldıracağım.
Tamam anladım, gel hadi. Yalnız bak. Deniz odasında, bizimkiler de odasına çekildiler. Ben koridorda nöbet tutacağım. Anlaştık, hadi yürü.
Özgür. Mert!
Deniz.
İyi misin?
Mert, iyi ki varsın. Sana o kadar çok ihtiyacım vardı ki.
Bak, yanındayım işte. Bundan sonra da hep yanında olacağım. Seni hiç ama hiç yalnız bırakmayacağım. Tamam mı tatlı cadı?
Tamam yakışıklı ukala.